Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Arkadaşlar biz nostaljiye devam edeceğiz. Siz de bizi takibe devam edin. Abone olmaya devam edin arkadaşlar. Ee, like bırakalım. Yorumda bulunalım. Yani bizi ihmal etmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle bir video hazırladım sizlere. Daha doğrusu fotoğraflar. Şey e, bizim e, Samuray'dan başlayayım. Şöyle istersen gördüğünüz arkadaşlar, e, nasıl diyeyim, şeyin e, Samuray'ın ırkını size şey yapıyorum burada. Şimdi bu arkadaşlar, bu köpek şöyle daha net görükür. Bu köpeğin ismi Batırhan. Ee, şimdi bu arkadaşlar e, şey Çin'e gitti en son işte. Şimdi tutan arkadaşın ismini hatırlamaya çalışıyorum da birazdan hatırlarım herhalde. Dilimin ucuna gelir. Bu ve e, bu köpek arkadaşlar. Bu da Frank. Bunlar Rusya'da tanınırlar. Bu iki köpeğin ırkı arkadaşlar. Bendeki samuray. Samuray'ı bile, bilmeyenler. Bu, bu Frank'ın bir de şey var. Art diye bir kardeşi vardı. Bunların soyu arkadaşlar. Şimdi bu ne diyeceksiniz. Arkadaşlar bana yedi sekiz tane yavru gösterildi. Önden duruyordu. En arkada bunun maskesi, bakışları hoşuma gitti. Ben özellikle onu istiyorum dedim. Bayağı sıkıntılı aldım ama gene de onu aldım. Bu bizim samurayımız arkadaşlar. Samurayın küçüklüğü aha bu arkadaşlar. İnanılması güç. Kutup ayısı diyoruz ama hiç alakası yok burada. Ama gerçekten samurayımız bu.
Samuray biraz daha büyümüş hali. Biraz da Samuray'ı sadece göstereyim mi? Samuray maske falan aynı. Ama sonradan beyazlaştı tam olarak. Tabi yanındaki de bizim Abrek. O zamanlar anlaşıyorlardı. Abrek'ten cadı arkadaki. Arkadaşlar Samuray hakkında foto olarak bunlar var elimde. Irkının nereye dayandığını bilmeniz için Baturhan ve Frank ırkına dayanıyor arkadaşlar. Çok güzel bir soy. Benim için önemli olan soyu sopu belli olsun, sağlam olsun, sert olsun. Kurtçulluğu zaten volkodav olarak biliniyor. Kurtçulluğuna zaten diyecek yok. Bunları o şekilde getirmiş olduk. Bunda temas. Biraz önce şeyi Batırhan'ı tutan, şöyle yapayım da. Bu arkadaş Temas arkadaşın ismi. Onu hatırladım. Bana e, şeyde e, bu eneklerin geçmesinde e, yardımcı olan Temas ve Hüseyin arkadaşlar. İki arkadaş bana bu şekilde yardımcı oldular. Bu köpek sahibi ettiler beni. Sonra arkadaşlar buradan bir köpek yavruladı. Arkadaşlar bu köpek George soyu. Bizimkilerden kime benziyor? Arkadaşlar bu Abra'nın annesi. George soyu Abra'nın annesi bu arkadaşlar. Tabii birkaç tane daha fotoğraf var, onlardan derledim. Bunlar Abrekgil'in küçüklüğü. Maşallah şey gibiydi. Burada bana Cadı ile Abrek düştü. Gördüğünüz gibi e, maske benziyor. Abrek de benziyor. Cadı da benziyor annelerine. Yani bendeki şeyler, yavrular anneye benzedi arkadaşlar. Burada da yemek yiyorlar. Bunların bu arkadaşlar bu gördüğünüz pehlivan Abrek. Abrek'in küçüktü arkadaşlar. Herhalde Cadaloz kadar yoktu. Bu bayağı küçüktü daha. Ama böyle çok tatlı bir şeydi bu da. Abrek'in küçüklüğü bu. Şöyle de bir fotoğraf var. Bu da Abrek. Ondan sonra bu da e, diğer o eniklerin Abrekgil'in kardeşleri. Aynı şekilde. Zahit arkadaşın oradaydı bunlar da. Hala da orada. Bunlar da Abrek'le Cadı'nın kardeşleri. Bu da tabi artık büyümüş halleri. Bendekilerini bildiğiniz için bendekilerini ekstra göstermedim. Bu da biraz önce gösterdiğim Zahit arkadaştaki Abrek'in kardeşleri. İkisi dişi. Bu ön taraftaki büyük görünen o da erkek arkadaşlar. Bu erkek olan Abrek'in kardeşi. Bu arkadaşlar Şeyin Abren babası Deli Karo olarak bilinir Maraş'ta. Abren babası bu arkadaşlar. Bilmeyenlere söylüyorum tekrardan. Abren babası bu. Şöyle fotoğraflar var. Şu fotoğraf dehşet bir şey arkadaşlar. seksen yedi doksan arası, tam olarak bilmiyorum şeyin de ne söylersem yalan olur. Ama doksan santime yakın aşırı iri bir köpek. Aşırı atletik bir köpek. Abren babası bu arkadaşlar. Şey o tam bilgisayar şey olmuyor da netleşmiyor. Bu da böyle bu şekilde. Bunu biraz daha yaklaştırabilir misin şeyi? Arkadaşlar bu da aynı şekilde önceki Karo'nun kızı. Yani önceden Abrekgil'den önceden doğmuş bu dişi arkadaşlar. Bu dişi doğuruyor. Gurca derler. Biz de diyorduk. Bunu alıyoruz. Baba güründen çiftleştiriyoruz arkadaşlar. Baba güründen çiftleşiyor. Sonra e, tabi o zaman baba gürün bende değildi. Ankara'daydı. Ankara'ya Gurca'yı gönderdik. Orada çiftleştiler. Ve arkasından bizim Samuray, Samuray diyorum pardon, Sarsılmaz, Bambi, Zilli çıktı. Artı bir de e, bu da Maraş'ta. Bu da aynı o şey e, Sarsılmazgil'in kardeşi. Bunu da e, fotoğraf vardı. Onu da göstereyim dedim size. Paşa diye böyle bir şeyin, Sarsılmaz'ın bir kardeşi daha var. Şimdi arkadaşlar burada nedir? Yani Sarsılmaz, Bambi, Zilli bunlar Karo'yla Gür'ün karışımı olmuş oldu. Bu da arkadaşlar e, Candara olarak bilinir. E, bu da bizim e, Lady'nin dedesi olur arkadaşlar. Şimdi şeyleri bitirdik. Bu da Lady'nin dedesi arkadaşlar. E, Lady'nin babası da buydu arkadaşlar. Bu da bendeydi en son. Onu da güzel bir köpek maşallah. Bu da Lady'nin babası arkadaşlar. Lady hakkında da söyleyeceklerimiz bunlar. Sonra ne var? Evet. Arkadaşlar bu da ee, Avşun'da çolak ırkı olarak bilinir. Şarok diye bir köpek arkadaşlar. Bu e, Güzel bir e, şey tasvip ettiğim bir e, soy arkadaşlar. Çünkü muazzam derecede kurtçular. E, e, bunu bu da ne acaba, hangisinin neyi derseniz arkadaşlar bu köpek bendeydi. Bundan iki iki yıl, iki üç yıla yakın artık iki yıl önce benden çalındı arkadaşlar bu köpek. Yani bir yerdeydi, bir arkadaşım oradaydı, oradan çalındı. Kayboldu daha doğrusu da ama çalındı neticede. Bu köpek de arkadaşlar bizim bahçemizin gülünün dedesi arkadaşlar. Yani e, Cadaloz'u sevmemin ayrı bir özelliği de bu arkadaşlar. Bu köpek. Şarok bu köpeğin ismi. Çok güzel bir köpekti arkadaşlar. Bunun Cadaloz'un dedesi bu arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bu eski tam nostaljiye gittik. Ee, bu bizim doksanlı yıllardaki köpeklerimizden fotoğraftı. Onları göstereyim dedim size. Arkadaşlar bunlar seksen beş üstü aşırı kurtçulardı. Aşırı kurtçular. Yani diğer yerlerden bayağı uzaklardan gelip kurt için alıp götürürlerdi. Yani muazzam e, şeydi köpeklerdi bunlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne düz burun var, e, ne malaklıya benziyor, ne kangala benziyor şu bugünkü tanımına göre. Dur, bunun bir fotoğrafı daha olacak. Şu. Düz o, alın düz alın filan bir sürü şeyler söyleniyor. Baktığın zaman kafa yapısına baktığın zaman da e, şey malaklıya da biraz daha andırıyor. Bakıyorsun dudağa, dudak kesinlikle dudak yok. Ama çok iri, çok muazzam kurtçul köpekler de bunlar da arkadaşlar. Bunların kurt yakalamışlıkları çok arkadaşlar. Kurdu bunların soyu bizde biten bitene kadar devamlı şeylerdi yani. Herkes bizim şeyleri bilirlerdi. Bu köpekler güzel köpekler anlayacağınız. Ama baktığınız zaman kangal deseniz değil ama bu eski kangallar bunlar arkadaşlar. Bilmeyenler bilsinler, öğrensinler. Eski öz kangallar bunlar da arkadaşlar. İri, muazzam derecede. Gördüğünüz gibi başka bir şey var mı? Yok. Tekrar Batırhan'ın. Bu da babası, dedesi, dedesi. Bunlar seksen beş üstüydü arkadaşlar. seksen beş üstüydü bu köpekler. Ama e, her zaman dediğim gibi bu Samuray'ın e, hastalıktan biz iflah edemedik onu. Nasıl? Bir ilk geldiğinde e, şey iklim iklime ayak uyduramadı. Sonra e, bu kış tekrar bir tekrar bir hastalık girdi. Talaz ölmüştü bende biliyorsunuz. Aynı o zaman bu da hastalandı. Hatta bir, bir, bir hastalıktan çıktı, tekrar bir daha yakalandı. Bayağı sıkıntı yaşadı Samuray'da. Ama çok şükür sağlığı saati yerinde. Bırak boyu da küçük kalsın. Yani küçük derken de küçük de değil arkadaşlar. Yani bildiğiniz gibi değil. Yani şey yani güzel. Boyu seksen üzeri. Bunlar arkadaşlar benim köpeklerim. Genel olarak göstereceklerim galiba bu şeyde soy şeylerini ufak tefek de olsa beni yakından takip edenler, tabi yeni abone olanlar veya ilk defa izleyenler bu videodan hiçbir şey anlamazlar. Samuray kim, Abrek kim, şu kim, ne, neden bahsediyor bu adam derler ama bizi izleyenler de e, ufak bir bilgi sahibi olsun diye bu şekilde bir video da şey yaptık. İnşallah artık bu sokağa çıkma şeyi de bittikten sonra artık biz rahat rahat şey yapacağız, çekimlere devam edeceğiz. Diyeceklerim, anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Bizi e, bizi takip etmeye devam. E, arkadaşlar biz de çekimlere devam edeceğiz inşallah. Ömrümüzün yettiği yere kadar, gücümüzün yettiği yere kadar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar.